Gibi futbol üstüne devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bugün Brazilian Legends'ları ile oynayacağız arkadaşlar. Yani zorlu maç. Hatırlar mısınız? Bir tane zorlu maç seri. 4 kere bir maçı yenememiştik. Olmuştu öyle şeyler. Ama şimdi Brazilian Legends'larını yenmeyi düşünüyorum. Takım bizden güçlü ve süper yıldızlı oynayacağız. Bizim öyle lig maçlarındaki gibi olmayacak yani arkadaşlar. Karıştırmayın. Johnston, Foden, Kante, Vinicius koşu yapar. Oğlum Vinicius yarım saat önce bastım pasa. Dönün. Beckenbauer güzel. Denilson. Oradan gitmez o top kesinlikle. Abi Cafu var adamlarda, yuh ya. Denilson al kral. Tamam, mükemmelsin. Şu tarafa doğru koş. O sana yetişememesi lazım. Bak Denilson. Bunu yapma işte bak. Suarez. Suarez! İlk dakika bak, dakika 13'te gol bulmamız bizim için çok önemliydi ve bunu başarabildik. Çok zor bir şey yaptık arkadaşlar. Karşıdaki adam acayip güçlü çünkü. En güçlüsü 103, öyle düşünün yani. Ama bizde Suarez var oğlum. Luis Suarez. Messi. Messi gidiyor Messi. Verdi pasını Suarez. Suarez'den Vinicius. Vinicius yetişemedi. Dida topu aldı. Oğlum Dida Brezilyalı mı? Carlos. Aa, alamadı topu. Hadi. Bravo. Denilson onu kaparsın bak. Kızın var, sen hızla yetiş. Yetiş hızınla. Abi yeme. Oo, Johnston. Messi. Suarez. Mbappe. Vini. Messi. Döndü. Vurdu. Aga be, defans. Defans. İyi geldik. Denilson hadi oğlum. Suarez. Kap onu. Pas vermiyorlar ki ileri doğru. Phil Foden. Suarez. Hadi aga be.
Denilson. Hadi koş. Bak yetişmen lazım senin. 98 hız 100 hızlanman vardı. Senin ona yetişmen lazımdı. Beckenbauer. Suarez. Mbappe koş. Senin hızın da az değil. Messi! Abi çok iyi yerden geçirdi yalnız pası. Abi çok iyi goldü. Baksana. Mbappe lan bu. Pasları o kadar iyi olan bir kartı da değil. Pası nereden geçiriyor? Mükemmel yalnız. 2-0 oldu. İlk yarıdan üstünlüğümüz var. Ben böyle beklemiyordum bu arada bu kadar kolay. Suarez! 3. gol. Luis Suarez. Geliyor 3. gol. Arkadaşlar gerçekten çok kolay oldu. Böyle olmaması gerekiyordu. Ya bizde bir bug falan oluştu galiba, bilmiyorum. Bu kadar kolay olmaması lazım bunun. Biz mi iyi oynadık acaba, bilmiyorum ki.
2 added minutes has been indicated.
Denilson alamadı. Gön kanka. Kante. Kante koydu ayağa. Ve ilk yarı 0 üstünlüğümüzle bitiyor. Yenilmeyiz herhalde diye düşünüyorum ama hiç belli olmaz. Mbappe. Tony Adams. Kante. Denilson al onu. Bravo. Suarez. Embo. Embo Suarez ve Suarez gol. Suarez! Hat-trick. Hat-trick. Hat-trick geliyor. Daha dakika 50. Luis Suarez. Luis Suarez. Denilson topu ayağa koydu. Verdi. Suarez'e. Suarez Mbappe. Mbappe Suarez'e gol. 4-0. Arkadaşlar buradan sonra dönemezler yani. Kante. Kante gidiyor Kante. Foden.
Denilson aldı topu. Gidiyor Kanada. Verdi Suarez'e. Suarez Mbappe. Mbappe döndü. Verdi pasını Foden. Foden'dan da geliyor gol. 5-0 oldu, 5. Bu ne ya? Nasıl oluyor oğlum bu? Olmaması lazım arkadaşlar normalde böyle bir şeyin. Biz mi çok büyük... Ya biz zorlu maç hatırlamıyoruz. İspanya devlerinin ne kadar çok uğraşmıştık. Sen şu kadroya bakalım mı? Rakibin. Şöyle baksanıza. Dida normal böyle gol yemez zaten. Şu kadroya bakın. Şu önümüzde duran. Abi bunları top geçirmemesi lazım ha. Bir bak falan oluştu galiba, bilmiyorum. Veya biz çok mu iyi oynadık?
The attendance for this match was 71,898.
Stone. Beckham. Bauer. Aha yedik. Yedik dedim. Yedik. Adam plasayı bir çaktı. Romario. Gelin diyor, maç alacağız diyor. Bok alırsınız. Bok veririm maçı size ben. Saldık ya biraz.
Goal scorer after 64 minutes is number 9, Romario.
Ha bak bu top geçmez işte.
Romario.
Hadi Vinicius. Hadi Suarez koydu ayağa. Messi. Mbappe. Olmadı. Kante. Foden. Mbappe. Mbappe. Olmadı Mbappe. Stone. Top. Touch. Çok kolay oldu bu maç. Nedense. İkinci maçta çok zorlayacaklar bizi ya. Messi. Yemeyiz. Dakika 77 oldu. Artık bu dakikadan sonra çevirmeleri imkansız arkadaşlar. O kadar söyleyeyim.
Ter Stegen kullandı. Messi. Mbappe daha kalkmadı ki, Messi niye attı? Abi Conte mükemmel bu arada ya. Dakika 84. Bizle beraberlik için 4 gol lazım onlara. Bu da imkansız olduğuna göre. Ama düşündüm yapmadım. Foden. Mbappe. Messi. Suarez. Ulan Suarez. Yapabilseydin onu var ya. Dakika 88.
There will be 5 minutes added time.
5 dakika. Tamam. Mbappe. Ama offside'da değildin ki. Niye geri döndün? Tutturamadık. Kante. Kante. Abi Kante niye o tarafa doğru kayıyorsun? <gasps> Ter Stegen. Ter Stegen nasıl? Abi mükemmel tuttu bu arada. Arkadaşlar onu shorts olarak paylaşacağım.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Ve 5-1 kazanıyoruz. Hemen oyuncuları göstereyim. Suarez 8.5, Foden 7, Messi 7, Mbappe 7, Ter Stegen 6.5. Gerçekten çok iyi oynadı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.